Şimdi konuşmalarını yapmak üzere İstanbul İl Müftü Yardımcımız Ömer Kardeş Hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yaratan Rabbimize sonsuz hamdü senalar ile burada toplanmamıza vesile olan, her şeyin sebebi olan, ümmeti olmaktan şeref duyduğumuz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selamlarımızı arz ederek ben de siz değerli topluluğa, değerli mesai arkadaşlarıma, Beşiktaş'ımızın idari kadrosuna ve protokol yöneticilerine hoş geldiniz diyerek birkaç kelime söylemek istiyorum. Malumları olduğu üzere Diyanet İşleri Başkanlığımız bu sene 22.sini İstanbul'umuzda 14 Nisan akşamı Sütlüce Kongre ve Kültür Merkezi'nde açılışını yaparak bu haftanın başlangıcını yaptığı 14-20 Nisan tarihleri arasında artık bir rutin hale geldi ama her sene de birbirinden değişik programlar vesilesiyle Peygambere olan aşkımızı ifade ettiğimiz, ona olan hasretimizi bildirdiğimiz ve onun şefaatine nail olma ümidini taşıdığımız toplantıların 22.sinin bir tanesi de şu ufak mekanda siz değerli dostlarım ve meslektaşlarımla beraber yapılıyor. Emin Işık hocamın bulunduğu yerde Kur'an okumak zor. Emin Işık hocamın bulunduğu yerde konuşma yapmak da zor. Affına sığınarak söylüyoruz. Hocam Yüksek İslam'da bizim Kur'an-ı Kerim hocamız idi ve bizim mesleğimizin duayenlerinden, Allah başımızdan eksik etmesin. Allah hayırlı ömürler versin. Değerli dostlar, Tabii bu arada Süleyman İlhami Özlem meslektaşım, Beşiktaş'ın yeni ve eski halef ve selef müftüleri bir arada. Onları böyle bir arada görmek bize mutluluk veriyor. Ve diğer Beşiktaş'ta değişik yerlerde görev yapan İmam Hatip ve Müezzin Kayyım kardeşlerim, haftanız kutlu olsun. Ve daha nice haftalarda, güzelliklerde Cenab-ı Hak cümlemizi buluştursun. Ben konuya girmeden Emin Işık Hocam esas konuşmacı, sözü üstadına bırakmak lazım, haddimizi bilmek lazım. O açıdan ben tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti üzerimize olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini Cenab-ı Hak hiçbir zaman içimizden çıkarmasın. Onu hayatımıza örnek alarak, onun yaptığı gibi hem onu anlamayı, onun yaptıklarını anlatmayı, o anlayıp ve anlattıklarımızı da hayatımıza tatbik ederek güzel örnekler olmayı cümlemize nasip eylesin. Tekrar hepinize saygılar sunuyorum. Toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu toplantı bir tanesi İrfan Bey kardeşim, müftü yardımcısı. 773 tane resmi toplantı yapılıyor İstanbul'da. Diğer ilçe müftülüklerimizde kayıt altına alınan, kayıt dışını da işin içerisine koyarsak binlerce program yapılıyor. Bu hep peygamber aşkından kaynaklanıyor. O aşkı devamlı Cenab-ı Hak içimizde yaşatsın inşallah. O sevgi ile hayatımız renklensin ve onun şefaatine cümlemizin nail olmasını temenni ederek tekrar saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar efendim.
İstanbul İl Müftü Yardımcımız Ömer Kardeş hocamıza biz de teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi Beşiktaş İlçesi Belediye Başkan Vekili Kemal Çiloğlu Beyefendi selamlama konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli davetliler, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Belediye başkanımızın da selamlarını sizlere iletiyorum. Bu özel ve anlamlı buluşmayı bizlere sağlayan değerli Beşiktaş Müftümüz Emrullah Hocama ve yakın çalışma arkadaşlarına da teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, bizleri bir araya getirdiler. Bu tür buluşmaların ne kadar yararlı olduğunu burada bir kez daha yaşayarak görüyoruz hep beraber. Bu vesileyle hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum ve sağlıklı, hayırlı bir hafta diliyorum efendim. Saygılarımla.
Kemal Çiloğlu Beyefendi'ye bizler de teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Beşiktaş eski müftümüz Süleyman İlhami Özden Beyefendi'yi sizlerin huzurlarına davet ediyorum. Hocam buyurun.
Men bende-i Kur'anem eğer candarem, men hâki râhı Muhammed muhtarem. Sine hahem şerha şerha ez firak, tabi guyem şerhi derdi iştiyak. Sayın Kaymakamım, değerli hocam, muhterem hazırım. Sanki ben Beşiktaş'tan hiç gitmemiş gibiyim. Hepinizi hürmet ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Burada değerli hocam varken Ömer Bey kardeşim dedi. Söz üstadının yanında söz söylemek turşu satmak gibidir bal yanında. Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinde ben Kur'an'ın bendesi kölesiyim, Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin yolunun tozuyum. Kim benden bu sözden başka bir söz naklederse o sözden de davacıyım, o sözü söyleyenden de diyor. Ve yine 18 beytin içerisinde o binlerce beyt arasında Mesnevi'nin ben öyle bir gönül, öyle bir yürek isterim ki Allah ve Resulünden ayrı kalma, acı, elem ve ıstırabıyla şerham şerham olmuş olsun da ben ancak öyle bir gönüle içimdeki ne söyleyebilirim? Efendim biz gönüllerimizi hocamıza açtık. O bizim gönlümüze ne aktarırsa eyvallahımız var. Saygılarımla efendim.
Süleyman İlhami Özden hocamıza biz de teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Protokol konuşmalarının en sonunda Beşiktaş ilçemizin saygıdeğer kaymakamı, kıymetli büyüğümüz Saadettin Yücel'i huzurlarınıza davet ediyorum. Hocam oradan da konuşabilirsiniz.
Efendim buradan hitap etmek durumunda kaldığım için özür diliyorum. Çok saygıdeğer hocam ve hocalarım, şimdiki ve önceki müftülerim, saygıdeğer hanımefendiler, değerli misafirler ve çok değerli sanatkarlarımız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlamak istiyorum. Malumlarınız bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımızın da Artık sloganlaştırdığı bir biçimde gerek Kur'an-ı Kerim'in insanlığa muhatap almasının 1400 yıl dönümü ve öbür taraftan tabii Peygamberimiz Efendimizin dünyaya teşriflerinin gene bu hafta Kutlu Doğum Haftası dolayısıyla bir dizi etkinliklere hem iştirak ediyoruz hem muhatap oluyoruz. Takdir edersiniz ki bu etkinliklerin asgari bir anlamı var. Pek çok anlam var da benim anlayışımın kıtlığı, ifademin yetersizliği içerisinde söylemek istediğim bir paragrafçık bu hissiyatımı ifade etmek durumundayım. Malumunuz Kur'an-ı Kerim'i bilen, inceleyen, bu konuda zamanını çok da etkin ve güzel bir şekilde veren insanlar bilirler ki Kur'an-ı Kerim'de en fazla ilahi hitaba ve ikaza konu olan şey okumak, akletmek ve anlamaktır. Hiç akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Bu hitap, eğer ben yanlış bilmiyor ve ifade etmiyorsam, tüm insanlığı muhatap alan bir hitap. Sadece mümin ve Müslümanları değil. Hal böyle olunca hakka ve hakkaniyeti teslimiyeti, bir başka deyişle sulh ve sükûnu, barış ve hoşgörüyü ifade eden bizim dinimiz, galiba ve herhaldeki başta bizler olmak üzere tüm insanlık içerisinde kendisine yer bulduğunu ve yer olduğunu düşünen, ifade eden, iddia eden kişiler tarafından bir kez daha Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu sene bu başlık altında kutlamaya çalıştığı mesajı alıp anlamak, anladığını anlaştırmak durumunda, anlaşılmasını sağlamak durumunda. Bir başka deyişle söylemleriyle eylemlerini bir dengede, bir ahenk içerisinde, bir uyum içinde tutmak durumunda olsa gerek. Bunu nereden mi çıkarıyoruz? Şöyle kitle iletişim araçlarının son derece yaygın olduğu günümüzde bir tuş basımı uzaklığında olan dünyanın en ücra köşesinden gelen haberlere baktığınızda öyle zannediyor ve tahmin ediyorum ki bütün insanlığın buna ihtiyacı var. Başta bizler olmak üzere. Çünkü insanın insan olmasından kaynaklanan özü ve fıtratı itibariyle istikameti belli, yönelimi düzgün olması gereken organizmalar bir batılı düşünürün ifade ettiği gibi derler ya, homo homini lupus, insan insanın kurdudur. İnsan insanın kurtluğunu yapar hale geldi. Oysa ki insanın yaratılışı buna uygun değildir, terstir.
O halde bu çağlar öncesinden gelen mesajı olabildiği ölçüde iyi, etkin ve yeterli bir şekilde anlamak, anladıklarımızı ifade etmek ve ifade ettiklerimizi de icra etmek durumundayızmış gibi geliyor. İşte bu yapılan mütevazı toplantı dahil olmak üzere başkanlığımızın yurt satında gerçekleştirmiş olduğu tüm etkinliklerin başta bizler olmak üzere tüm insanlığa bu mesajın yeterince ulaşmasını, ulaşan mesajın anlaşılmasını, anlaşılan mesajın da günümüz dünyasında ve çağımızda makes bulmasını temenni ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Saygıdeğer büyüğümüz, kıymetli kaymakamımız Saadettin Bey'e bu duygulu konuşmasından ötürü bizler de teşekkürü bir borç biliyoruz.